Merhaba arkadaşlar. Bugün size Suzuki Keman Metodu'nun üçüncü şarkısını örneklendireceğim. Örneklendirmeye geçmeden önce diğer iki şarkıdan farkı, bu şarkının tartımları sekizlik ve ekstra olarak mi telinde üçüncü parmağımızı kullanacağız. Yani mi telindeki la sesini de kullanacağız. Tekrar örneklendirmeye geçmeden önce şarkımızda çekerek bölümleri var. Bu çekerek bölümlerine dikkat ederek çalacağız. Örneklendireyim hemen o çekerek bölümlerini, sonra şarkıyı çalacağım. Şöyle bir yer var. Bu fa re la fa mi bölümünde ne yapıyoruz? Fa'yı basıyoruz. Basılı tutuyoruz. Re'ye geçiyoruz la telinde. Sonra fa'yı hiç kaldırmadım. Re'den la'ya atlıyorum. Sonra tekrar fa'ya dönüyorum ve mi'ye dönüyorum. Buradan sonra bir vuruşluk sus var. <clears throat> Bu bir vuruşluk susta hemen yayımı geri toplayıp tekrar çekerek başlayacağım. Şimdi şarkıyı örneklendiriyorum.